Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben çayımı 3 şekerli içerim aslında.
İçeriden alabilirsin üçüncü şekeri.
Yok. Bu iyi. Ben bir dahaki sefer için aklında bulunsun diye söyledim. Sen kimlerden kaçıyorsun peki?
Soru sormak yok demiştik.
Artık iyice yüz göz olduk canım. İstediğimizi sorabiliriz.
Geçmişimden kaçıyorum. Daha da fenası, geçmişim hiç peşimi bırakmıyor. Sürekli beni kovalıyor.
Ne var ki geçmişinde seni bu kadar rahatsız eden?
Boş ver. Sorunun cevabını bilmemen senin yararına. Sen niye düğünden kaçtın peki?
Babamın beni evlendirmeye çalıştığı çocuğu sevmiyordum çünkü.
Seni niye zorladı ki o çocukla evlenmeye?
Çünkü 30 yıllık iş ortağının oğlu.
Klasik Yeşilçam filmi.
Aynen öyle vallahi.
Niye konuşmadın babanla? Söyleseydin ona gerçeği. Bu düğünden kaçmandan daha az üzerdi herkesi.
Sen benim babamı hiç bilmiyorsun tabii. Böyle konuşması kolay. Biz Urfalıyız.
Yani?
Benim babam o yörenin çok güçlü ağalarından birisidir. Bize babam ne derse o olur. Sözüne karşı geleni kızı bile olsa yaşatmaz.
O zaman iyi yapmışsın kaçmakla. Bu hayat hiç sevmediğin bir insanla harcanmayacak kadar değerli.
Bilmiyorum vallahi iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Tek bildiğim var, artık arkama baktığımda karayı göremiyorum. Benim için geriye dönüş yok yani. Ya kaçıp kurtulacağım ya da işi babama bırakmadan kendi kendime alacağım bu canı.
Yanaşıyoruz. Hadi gel arabaya binelim.